Sakın güneşi takip et de gel. Her şey seninle başlar eğer istersen. Önce gözlerinde parlar güzel düşlerin, aç kanatlarını, rüzgarı dinle, koş gel. Ve açılıyor, açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar. Ve açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüs'teyiz. İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültemizi ağırlıyoruz. Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Gökhan Silahtaroğlu. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünün adını duyduğumuzdan beri hayranlığımız olan bölüm. Ne zaman ki sizinle sohbet ettik, bölümü tanıdık, müfredatı öğrendik, meslek olanaklarını öğrendik. O zamandan beri şaka yollu hepimizin ekipçe okumak istediği bölüm haline geldi bu Yönetim Bilişim Sistemleri. Müsaadeniz olursa bölümü konuşmaya geçmeden önce şunu konuşalım istiyorum. Yönetim bilişim sistemleri evvela nedir? Bu mesleğin, bu alanın dünyada ve Türkiye'de bugününü, biraz da yarınını ama ne olur çok kısa konuşalım.
Şöyle, yönetim bilişim sistemleri aslında iki şey. Bir tanesi şu anda konuştuğumuz bugünün konusu bir anabilim dalı, aynı zamanda bir meslek ve YÖK'ün de tanıdığı, dünyada kabul edilmiş bir anabilim dalıdır. Bu alanda lisanstan doçentlik alanına kadar Türkiye'de sayılı olan alanlardan bir tanesi. Bir diğeri de şudur, biz ilk derslerimizde anlattığımızda şu şu sistem, bu sistem, o sistem, içlerinden bir tanesi yönetim bilişim sistemleri. Bu da bir bilgisayar yazılım türünün adı. Ama şöyle diyelim, isim benzerliği. Ama bugün konuştuğumuz bir meslektir. Ne yapar bu meslekte? Bilişim ve işletmeyi harmanlayan bir alan diye düşünebiliriz kısaca.
Çok güzel. Bölümle ilgili temel bilgilerle isterseniz devam edelim. Eğitim dilimiz, kontenjanımız, kaç öğrenci alıyoruz bu sene? Ve en çok da bize müfredatı anlatın. Öğrenci 1'de, 2'de, 3'te, 4'te ne görüyor?
Şöyle söyleyeyim, bu sene kontenjanlarımızda değişiklikler var. İngilizce bölümümüz ve Türkçe bölümümüz var. İngilizce bölümümüzün kontenjanında normalde bir değişiklik yok. Geçen yılda 60'tı, bu yılda 60 ama bu yıl oradaki burslu öğrenci sayımızı artırdık. Geçen yıl %50 burslu sayımız 54 iken onu 51'e düşürdük. Oradaki 3 sandalyeyi de %100 bursluya aldık. Dolayısıyla İngilizce bölümümüzde 9 sandalyemiz %100, 51 sandalyemiz de yarı burslu olacak.
Tam burslu.
İngilizce bölümümüzde de 10 kontenjan arttı. 70 Kişilik bir kontenjanımız var. Bunun da gene %15'i, yani 11 sandalyemiz İngilizce bölümden daha fazladır. %100 burslu. Geriye kalanlar ise %50 bursludur.
Müfredat nasıl hocam?
Müfredat şöyle, aslında dersleri biz 3 parçaya bölebiliriz, yani kabaca. Birinci parçamızda bizim bilişimde, bilgisayarla ilgili dersler. C programlama, C# programlama, Python programlama, mobil programlamaya kadar her türlü programlama dersi var. Buna ek olarak da burada sistem analizi tasarımı, süreç analizi gibi, proje yönetimi gibi derslerimiz var. Bu derslerin amacı şudur, biz bir sistem analisti yetiştirelim. Birazdan isterseniz sistem analisti nedir onu da konuşuruz. İkinci grup derslerimiz ise matematikten başlayıp üstüne istatistik, makine öğrenmesi, yapay zeka, veri analitiği, veri madenciliği gibi derslerle devam eden bir derstir. Buradaki amacımız da geleceğin mesleği olan veri analitikçilerini yetiştirmek. Yapay zeka, makine öğrenmesiyle donatılmış, teçhiz edilmiş insanlar yerleştirmek. Üçüncü grup derslerimiz ise öğrencilerin sözel dediği tamamen işletmeye yönelik derslerdir. Bunlar nedir? İşte ekonominin temelleri, yönetim organizasyon, stratejik yönetim, davranış bilimleri, pazarlama gibi dersler. Burada şunu belirteyim. Örneğin pazarlamayı biz işletme dersi olarak görüyoruz. Ama bizde bir de dijital pazarlama var. Bu ise bizim o veri analitik grubu derslerimizdir. Öğrencilerimize bunlar zorunlular da var ama onlara biraz payda bırakıyoruz. İşte ben veri analitiğinde daha çok ilerlemek istiyorum derse gel dijital pazarlamayı al. Hayır, ben orayı gitmek istemiyorum, ben daha çok sistem analisti olacağım derse o zaman işte süreç analizini al, süreç yönetimini al, ne bileyim bilişim yönetimi derslerimiz var, proje yönetimi derslerimiz var, onları al. Ama biz üçünü de vermek istiyoruz. Dolayısıyla bu yüzden kabaca diyebilirim ki bir sistem analisti ya da ürün yöneticisi çıkar bilişim alanında ya da veri analitiğiyle ilgilenen veri bilimcisi çıkar ya da veri bilim insanı çıkar.
Müsaadenizle birazdan onu detaylı olarak konuşalım istiyorum. Bölüm mezunları nerelerde hangi meslekleri icra ediyor? Yeni bir bölüm. Spektrumu çok geniş. Biraz onu detaylı konuşacağız ama öncesinde yönetim bilişim sistemleri bilgisayar ve yazılım mühendisliği ile karıştırılabiliyor. Biraz farklarını konuşalım hocam.
Şöyle söyleyeyim, o benim ikinci, yani bir ilk grupta anlattığım sistem analizi grubunda dediklerimde şöyle, bilgisayar mühendisliğinde, yazılım mühendisliğinde işletme dersi yoktur. Onlarda davranış bilimi dersi olmaz. Pazarlamayı bilmezler. Bizde ise pazarlamayı, bir şirketin ne istediğini, şirketin misyonunu, vizyonunu anlayabilecek, hedeflerini görebilecek, muhasebe dersini de almış, yazılımı da bilen insanlar yetiştiririz. Şöyle bir örnek verebilirim. Bilgisayar mühendisi der ki ben size bir bilgisayar programı yazmak istiyorum ya da yazılım mühendisi. Bu oturur, yazılımını yazar, verir size, buyur kardeşim der. Siz de dersiniz ki işletmesiniz ya da bir müşterisiniz, ben bunu beğenmedim dersiniz. O da der ki nasıl beğenmezsin? Bunda hata yok. Son derece hızlı, harika çalışıyor, renkleri süper yaptım.
Benim işimi görmüyor bu. İşte yönetim bilişim sistemlerinde söylediğim budur. Bu ürün yönetici olarak biz bu programı yazar ya da yazdırırken, yani yazılımdan söz ediyorum, bunu yazdırırken kafamızdan bin tilki geçer. Yani sadece hızlı çalışsın, sadece iş görsün değil. Bu şirketi mutlu eden nedir? Karlılık mı? Müşteri memnuniyeti mi? Minimum maliyet mi? Bunlar da bizim kafamızdan geçerek biz o şirkete bir yazılım yazabiliriz. Dolayısıyla bizim bu mezunumuz yazılım mühendisini, bilgisayar mühendisini ve programcıyı yönlendiren, koordine eden, yeri geldiğinde yöneten bir mezun yetiştirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Farkını gayet güzel anlattınız hocam. Yönetim bilişim sistemleri yönetimle bilişimi harmanlayan aslında hibrit bir program.
Doğru.
Hibrit programların özellikle geleceğin, hatta bugünün değişen dünyasında biraz önemini konuşalım hocam.
Hibrit programlar eğer suni olarak yapılıyorsa ölmeye mahkumdur. Evet. Ama yönetim bilişim sistemleri doğmuştur. Yani kendi kendine doğmak zorundadır. Şöyle ki endüstri mühendisliği nasıl doğduysa, ki yok olmadı, yönetim bilişim sistemleri de bundan 30 yıl önce Amerika'da doğdu. Yoksa biz bir fikrim var şununla şunu birleştirelim değildir. Sebebi de biraz önce açıklamaya çalıştım. Yani bilgisayar programı yapılırken beğenilmiyor, patlıyor. 3-5 yıl sonra o program yenilenmek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü onu sadece programcı, sadece yazılımcı yazdı. İşin içerisine bir iş analisti girmedi. Dolayısıyla bu program, yani yönetim bilişim sistemleri programın önü açık. Devam edecek, hatta belki de biraz daha hibritleşecek. Şöyle diyebilirim, bizim mezunlarımız şu anda tıp bilişimi alanında çalışıyorlar. Yani o yönetim bilişim aynı zamanda tıp yönetimi bilişimi. Bir hastane nasıl yönetilir? Bir hastanenin kaygıları nelerdir? Ve klinisyenlerle çalışmaya başlayarak biz aslında bir bakmışsınız bu yönetim bilişim sistemleri içerisinde seneye konuştuğumuzda diyeceğiz ki, şu an çok diyemiyorum, sadece adını söyledim. Biz tıpçılarla da birlikte çalışıyoruz. Ve şu anda yaptığımız çalışmalardan bir tanesi, bölüm olarak gururla söyleyebilirim. Biz Covid-19'u yapay zekayla tanıyabilecek bir sanal burun geliştirme aşamasındayız. Hani bunu geçen sene ya da 5 sene önce konuştuğumuzda aklıma bile gelmezdi ama dediğim gibi doğuyor.
Çok güzel.
Yani
Hocam bundan bahsetmenizi istirham ediyorum. Bu çok ilgimi çekti. Sanal burun Covid'i erken tespit edecek. Nasıl bir şey bu?
şöyle bizim enfeksiyon anabilim dalıyla ortak çalışma yürüttüğümüz, TÜBİTAK'a da şu anda başvurduğumuz, aynı zamanda mimarların da katıldığı böyle bir üçlü bir sistem bu. Şöyle bir sensörlerini bilirsiniz.
Alkol metreleri.
Evet.
Alkol metre mantığını düşünebilirsiniz. Şahıs buraya üflüyor ve ağzındaki gaz miktarları sayısallara dönüştürülüyor. Sonra biz kendi yazdığımız yapay zeka modüllerine bunları veriyoruz ve doktor teşhisiyle beraber veriyoruz. Yani bu nefes Covid-19'lu, bu nefes tüberkülozlu ya da bu nefes başka bir hastalıklı tespit etmek için.
Covid'i çok daha hızlı tespit etmek, çok daha az maliyetlerle tespit etmek noktasında büyük avantaj.
Aynen. Çok büyük avantaj. Alkol metre gibi üfleyerek, hatta evde kendi kendine bile insanlar ben acaba Covid miyim, değil miyim, başka bir hastalık mıyım, size bir şeyler söyleyebilecek.
Tabii.
Daha sonrası için biz üniversite olarak kendi hastanemizde önce denemek istiyoruz bunu. Bunları hava pompalarıyla binalara yerleştirelim mimarlarımızın katkısıyla ve belki de sanal Covid perdeleri, yangın perdesi gibi sanal uyarılar, yani bu bölgede Covid'li bir hasta geçmiş, nefesini bırakmış, burada bir problem var diye bu tür renkli, görsel, ışıklı mimarlarımızın, iç mimarlarımızın tasarladığı şeylerdir.
Oo, çok güzel.
Böyle bir projeye biz başladık.
Hocam bir de Covid inşallah geçici ama enfeksiyonlar, gribal enfeksiyonlar bunlar kalıcı. Bu proje ileride gripin pek çok çeşidi için de kullanılabilir. Yani hava yoluyla bulaşabilen birçok hastalıkta kullanılabilecek bir proje sanıyorum.
Kesinlikle. Yani dediğim gibi biz yönetim bilişimi işletmelere nasıl bilişim giydiririz diye düşünürken veri analitiği doğdu. Veri analitiğin içerisinde de yapay zeka ile birlikte tıpçılara ya da mimarlara yarayacak işlerimiz oldu. Yani biz herkesle çalışıyoruz. Yönetim bilişimci muhasebeciyle de çalışır, tıp doktoruyla da çalışır, mimarla da çalışır.
Hocam sizle her sene yayın yaptığımda ufkum daha bir açılıyor. Bu bölümü daha çok seviyorum. Bu bölümü herkese tavsiye ediyorum. Daha çok bu sene artık önümüzdeki dönemde daha fazla mutlaka yönetim bilişim sistemlerini değerlendirin diyor olacağım.
Teşekkür ederim.
Peki biraz mezuniyet sonrası iş olanaklarını konuşalım. Mezunlarınız sadece bilişim firmalarında mı çalışıyorlar, programcı da olabiliyorlar mı? En çok da şunu anlatın bize. Bölüm mezunları hangi meslekleri icra ediyorlar? Yani nerelerde kısmı çok geniş eminim ama hangi meslekleri icra ediyorlar?
Genelde bizim küçük şirketlerde çalışma şansımız düşüktür. Yani çünkü biz ya çok büyük bilişim projelerinde çalışıyoruz, oralara katkı sağlarız, yani makro düzeyde, ya da biraz önce anlattığım gibi veri bilimiyle, yapay zeka ile ilgili çalışırız. Dolayısıyla hani küçük bir şirkette bizim çalışmamız pek mümkün değil, fazla geliriz. Dolayısıyla bankalarda çok büyük mezunlarımız bizim bankalarda çalışıyorlar. Bankaların hem sistem analistliği, yazılım birimlerinde hem de biraz önce söylediğim veri analitiği kısımlarında müşteri yönetimi, dijital pazarlama gibi alanlarda çalışabiliyorlar. Bu anlamda tabii şu pandemi sürecini ayrı tutuyorum. Yani bu dünyayı sarsan bir şeydir.
Diğerlerine göre, yani diğer mesleklere göre avantajlı diyebilirim. Ve çok aranan bir şeydir. 20 yıl önce iş yerleri de bilmiyordu, veliler de, öğrenciler de bilmiyordu nedir bu yönetim bilişim sistemleri. Ama şu anda çok büyük şirketler bunu biliyorlar. Ürün yönetimi ve sistem analizi. Ürün yönetimi dediğimizde siz bir bankaya diyelim ki bir ATM planlayacaksınız. ATM'nin bir arayüzü var. Bu arayüz nasıl olmalı? Hani para çek sağda mı olmalı? Para yatır solda mı olmalı? Emekli geldiği zaman orada hepsini çek, maaşımı çek diye bir şey mi olmalı? İşte bunları düşünen, bunları tasarlayan ama hep insan olgusuyla, işletme olgusuyla düşünen insanlar yetiştirmek. Bir günde olmuyor. Okulda da bitmiyor, onu da söyleyeyim. Yani geçen yaptığımız bir konuşmada da söylemiştim. Mektebi asli kıtadır. Yani biz burada bir şeyler öğretiyoruz ama kıtaya çıktıklarında, yani asıl okul çalışma hayatıdır diyebilirim. O kıtaya çıktıklarında, çalışma hayatına çıktıklarında mutlaka kendini geliştirmek zorundalar. Veri analitiği kısmı ise işletme açısından konuştuğumda dijital pazarlama, müşteri ilişkileri yönetimini akıllı sistemlerle yapmak. Ya da web üzerinden bir satış yapıyorsanız o satışın başında bir tezgahtar duramayacak. İnsanlar tek başlarına gelip alışveriş yapıp gidecekler. İşte biz oraya robotlar yazarak ya da robotlar yazdırarak, belki daha düzgün olur bu, yazdırarak orada sanki bir satış temsilcisi çalışıyormuş gibi gizli bir robot müşteriyle konuşup müşteriye yardımcı olabiliyor ya da sayfayı ona göre yönlendiriyor. Her iki tarafta da biz çalışabiliyoruz. Önü açık kimler için? Kendini geliştirenler için, okuldakiyle yetinmeyenler için.
Çok güzel. Hocam son olarak, şimdi yatay geçiş, yan dal, çift anadal, yüksek lisans, Erasmus öğrenci değişimi programı gibi olanaklar bildiğim kadarıyla fakültenizde bölümünüz öğrencileri için de sunuluyor. En çok şunu merak ediyorum. Sadece Medipol olarak da düşünmeyin. Tüm Türkiye'de yönetim bilişim sistemleri öğrencileri hangi alanlarda çift anadal, yan dal yapıp kendilerini besliyorlar? Yepyeni mesleklere böylece yelken açıyorlar. Hangi alanlarda yüksek lisans yapmak suretiyle akademik olarak kendilerini geliştiriyorlar?
Benim öğrencilerim genelde iki dalda yapıyorlar. Birisi lojistik yönetimi. Lojistik de çok gelişen bir alan biliyorsunuz. Özellikle pandemi sürecinde herkes yattı, lojistikçiler çalıştı ve belki de böyle devam edecek. Benim öğrencilerim zaten geliştiği için hem yönetim bilişimde hem de lojistikte karşılıklı çift anadal yapıyorlar. Bir tanesi de ticaret, uluslararası ticaret de yapıyorlar. Ama ben bugün bu dönemde konuştuğum bir bankacı, veliydi gerçi kendisi, yönetim bilişim sistemi düşünüyordu. O dedi ki bankacılık çok iyi olur. Kendisi bankacı olduğu için. Dedi ki aynen benim anlattığım derslerin üzerine bankacılığı koydu. Ve dedi ki eğer dedi bir bankacı yönetim bilişim sistemlerini bilirse ya da bir yönetim bilişim sistemci bankacılığı bilirse bulunmaz Hint kumaşı olur. Bankaların aradığı tam bir eleman olur dedi. Dolayısıyla bugün onu güncelliyorum. Lojistik yönetimi, uluslararası ticaret ve bankacılıkta Mutlaka çift anadal yapmaya çalışsınlar. Tabii bu herkese nasip olmuyor biliyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
İyi öğrencilerimize veriyoruz. Tersi de doğru. Bu yıl ilk defa şunu karşılaştım ben bir veliden. Arada kalıyor. İşte lojistik mi yapayım, yönetim bilişim mi, bilgisayar mühendisliği mi, yazılım mühendisliği mi diye ilk defa şunu duydum. Tıp fakültesine mi gideyim, yönetim bilişim sistemleri mi yapayım?
Oo, çok güzel.
O noktaya gelmişiz. Yani bir kişiden bana sordu, siz de bu işi biliyorsunuz.
Çok güzel.
Tıp fakültesine de girebiliyorum, yönetim bilişim sistemlerine girebiliyorum. İkisi arasında kaldım. Dedim ki birini yap, ötekinden de çift anadal yaparsın. Bizden tıp fakültesinde okuyup da çift anadal yapan var. Ama direkt bölümü tercih açısında demek ki o noktaya gelmişiz.
Çok güzel. Bu müthiş bir gelişme. Türkiye'nin en zeki beyinlerinin sadece tıbbı düşünmek zorunda bırakılması, biraz meslek, biraz maaş kaygısıyla hakikaten bu ülkeyi de yerinde saydırmaya devam edecek bir handikap. En zeki insanların insan toplum bilimleri fakültelerinde de okuması lazım, işletmede de okuması lazım, mühendislikte de okuması lazım, tıpta da her bölümde okuması lazım. Mesele maaş kaygısı, meslek kaygısı olmadan öğrenci hangi bölümü seviyorsa, hangi bölümde ilerlemeyi düşünüyorsa o bölümde okuması lazım. Dolayısıyla bu çok sevindirici bir haber hocam. Hem ben de çok duyduğuma memnun oldum. Sizin bölümünüz açısından da çok kıymetli. Tıpla yönetim bilişim sistemlerinin ikisinin karşı karşıya konup hangisini okuysam diye bir tercih noktasına gelinmesi oldukça güzel hocam.
Onu da şöyle bir özetleyeyim. Ben herkese, tüm gençlere verdiğim mesajdır aslında o. O öğrenciye de onu söyledim. O zaten o da o kaygıyla gelmiş. Eğer Türkiye'de kalacağım, ben ülkeden asla çıkmam, yurt dışıyla benim hiçbir işim olmaz diyorsam tıp fakültesi oku dedim. Çünkü yani tıp doktorlar kendi ülkelerinde değerliler. Siz Amerika'ya, İngiltere'ye, Almanya'ya gittiğinizde bir sürü süreçten geçmeniz gerekir ki o tıp fakültesi doktorluğunuzu yapabilirsiniz. Tersi de söz konusu. Onlar da gelip burada yapamaz. Ama yönetim bilişim sistemleri yurt dışına anında gider. Eğer ben yurt dışına gitmek istiyorum, ben İngiltere'ye, Amerika'ya, Almanya'da çalışırım, böyle ufkum geniş diyorsanız o zaman yönetim bilişimi seçin. Ülkede ben çok duramam yerinde diyorsanız. Dolayısıyla mesela şu anda bir tıp hocamıza da Amerika'dan teklif gelse, gel burada hekimlik yap diye bana da gelse, benim gitmem uçak biletine bakar.
Evet.
Tamamen vizemi alır, uçak biletime. Diğer hocamın bir sürü süreçten geçmesi lazım, sınavlara girmesi gerekiyor, yıllar geçirmesi gerekiyor. Bunu da bir tarafa yazmakta fayda var. Yani neden tıpçı bilişim düşündü dersiniz?
Bir de velilerin ve aday öğrencilerin şunun hakikaten ayrımını da varmasını önerelim. Yani sadece tıpçılar özlük haklı olarak iyi maaşlar alacaklar, mutlu olacaklar diye bir durum yok. Her mesleği icra edenler, bugün aklınıza gelen her mesleği icra edenler içerisinde İşinde başarılı olanlar iyi maaşlarda kazanıyorlar, iyi yerlere de geliyorlar, önleri de açık oluyor. Yeter ki mesleklerinde başarılı olsunlar, gelsinler buraya.
Kesinlikle.
Hele ki bir vakıf üniversitesi olarak Medipol'ün çift anadalı ücretsiz olarak sunması, o gibi fırsatları değerlendirsinler ve yürüsünler diyelim.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ederim Gökhan Hocam.
Rica ederim.
Çok keyifli bir yayın oldu. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültemizin çok kıymetli bölümlerinden biriyle, Yönetim Bilişim Sistemleri bölümleriyle birlikte olduk. Profesör Doktor Gökhan Silahtaroğlu hocamız bize bölümle ilgili geleceğe dair ipuçları da veren şeyler anlattılar. Bir sonraki yayında görüşmek